Merhaba, Fark Yaratanlar'da 10. konuğum yine çok değerli bir isim. Ege Üniversitesi Klasik Arkeoloji Bölümünden Profesör Doktor Gül Gürtekin Demir. Sevgili Gül, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne iyi ettin geldin, çok mutluyum seni ağırladığım için.
Çok teşekkür ederim. Aynı mutluluk bana da ait.
Gül benim hem bugün konuğum hem de kaç yıldır arkadaşım. Bizim çocuklarımız lisede aynı sınıftaydı. Dostluğumuz, arkadaşlığımız o zaman başladı ve devam ediyoruz.
Evet, çok uzun. <laughs>
Ne mutlu bize. Sen Bornova Anadolu Lisesi mezunusun.
Evet.
Ege Üniversitesi'nde lisans eğitimini aldın ve orada devam ediyorsun, değil mi?
Evet, lisans eğitimine başladım. İnşallah kısmet olursa da emekliliğimi de Ege Üniversitesi'nde tamamlayacağım.
Ay ne mutlu, ne mutlu öğrencilerine, sana, Ege Üniversitesi'ne.
<laughs> Ben de çok mutluyum Ege Üniversitesi mensubu olmaktan.
Ah çok güzel. Neden arkeoloji?
Arkeoloji aslında benim hiç aklımda yoktu Berrin.
Yoktu.
Anadolu Lisesi mezunuyum. Sen de Anadolu Lisesi mezunusun biliyorsun.
Hı hı.
Daha çok eğilim fen bilimleri alanına, sayısal alanadır.
Hı hı. Hı hı.
Tıbba girmek ya da mühendisliğe girmek genelde beklenir.
Hı hı.
Ancak benim hep içimde bir sanat duygusu ağır bastı.
Hı. Hı hı.
Matematik bölümündeydim. Matematiği çok seviyordum. Ama mühendis olmak istemiyordum. Böyle bir çıkmaz içerisindeyken
Hı hı.
abim aslında bana bu fikri verdi.
Hı hı.
Ben daha çok mimar olmak istiyordum. Mimarlık olmadı.
Hı hı.
O zaman tercihleri yaparken abimin önerisiyle, bak dedi, içinde hem sanat var hem teknik var, matematik yeteneğini de kullanabilirsin diye yönlendirdi ve ben arkeolojide buldum kendimi.
Aynen, değil mi? Hı hı. Memnunsun <laughs> diyeceğim.
Tabii. <laughs> Aslında ilk anlayamamıştım arkeolojinin içeriğinin ne olduğunu. Dersleri gördükten sonra, hocalarımı tanıdıktan sonra ve özellikle de ilk yıl birinci sınıfın sonunda yazın bir kazıya katıldım. Notyon kazılarıydı.
Heh.
İlk kazıldım.
Dönüm noktası mı oldu?
Evet, benim için dönüm noktası oldu.
Ya.
Hem orada yeni bir şeyleri keşfetmek, hem hiç kimsenin daha önce görmediğini binlerce yıl sonra benim görmem, onların değerlendirilişi.
Hı hı. Ya.
Kendimi ayrı bir dünyada buldum ve o zaman, yani birinci sınıfın sonunda, yazın sonunda karar vermiştim.
Karar vermiştin.
Ben bu mesleği devam edeceğim, elimden geleni yapacağım demiştim. Çok şükür bugünlere geldim.
Ah çok güzel. Önce öğrenmeyi tercih etmişsin, öğrenmeyi seçmişsin ama sonra öğretmeyi de tercih etmişsin ve seçmişsin.
Evet, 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 evet.
Akademisyenliğe dönmüşsün. Yani öyle devam etmişsin hayatına. Bu da herhalde çok o birinci sınıftaki ilk kazıda çok etkilenmenin Etkisinin yoğunluğuyla da alakalı herhalde, değil mi?
Tabii birazcık onunla ilişkili, birazcık da mesleğin iç dinamikleriyle ilişkili diyeyim.
Hı.
Şimdi arkeoloji alanını genellikle çok sevenler, içinde hep bir ukde kalanlar genelde tercih etmeye yönelik özel ilgi alanı olması gerekiyor arkeoloji bölümünü seçmesi için bir öğrencinin.
Nasıl? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama işin bir tarafı bu, işin diğer kısmı ise maalesef iş olanaklarının son derece kısıtlı olması. Hele ben 86 girişliyim, yaşım da ortaya çıkıyor.
Hı.
<laughs> Gerçi problem değil ama
Ben de öyleyim. <laughs> Hiç önemli değil.
<laughs> 86'da liseden mezun oldum. 86 yılında Ege Üniversitesi Arkeoloji bölümüne girdiğimde o zaman iş olanakları çok daha kısıtlıydı.
Hı.
Daha çok erkekler tercih ediliyordu o dönemin genel bakış açısıyla.
Hı.
Çünkü yazları aylarca evden uzak kalınıyordu vesaire. O zamanın bakış açısı farklıydı açıkçası. Ama şimdi tamamıyla tersi diyebilirim.
Öyle mi?
Kadın sayısında müthiş bir artış var.
Aa, çok güzel bir şey bu.
Son 20 yıldır böyle. Yeni bir şey de değil aslında.
Aa, müthiş. Çok sevindim bunu duyduğuma.
Dolayısıyla çok şanssız bir ortamda benim için en iyisinin ne olabileceğini ben değerlendirirken hani müzeci olunabilirdi, bakanlıkta görev alınabilirdi. Ama hem müzeci olmak hem bakanlıkta yer almak çok zordu.
Hı hı. Hı hı.
Akademisyenlik daha da zordu. Dolayısıyla ben o dönemde dedim ki mutlaka bu üçünden birisi olacak ama daha çok akademisyenlik benim gönlümde yatıyordu. Hem öğretmek hem de bilimsel araştırma kısmı benim özellikle ilgimi çekiyordu.
Evet, o da çok güzel. Evet.
Yeni bir şeyleri ortaya çıkartmak, eserleri incelemek, işin laboratuvar kısmında yer almak.
Ve bunun hep devam etmesi, bitmemesi, değil mi?
Yani bu evet, bu bir sevda gerçekten.
Değil mi?
Daha çok ben bu yönünü sevdim.
Hı hı.
Uluslararası çalışabileceğim bir arena olmasını istedim.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de çıkan değerli eserlerin yurt dışında iyi tanıtılmasını, bilimsel açıdan Türk bilim insanların da güçlü olduğunu birazcık herhalde kanıtlamak istedim diye düşünüyorum.
Hı hı. Ay, çok güzel kanıtladığına eminim. Müthiş.
Benimle birlikte çok var yani.
Çok ne mutlu ama çok çok değerli.
Sadece yalnız değiliz ve giderek de sayılarımız artıyor. Bu gerçekten gurur verici bir durum.
Ah, çok güzel. Seni tanıtırken klasik arkeoloji bölümünden olduğunu söyledim.
Evet.
Başka hangi bölümler var? Yani bu ana bilim dalı altında değişik bölümleriniz var, değil mi?
Tabii. Şimdi arkeoloji dediğimiz zaman geçmişte yaşayan insana ait her şeyi incelemek yatıyor.
Hı hı.
Tüm dünya coğrafyasına baktığımızda binlerce yıllık, hatta milyonlarca yıllık bir geçmişe baktığımızda dünya üzerinde hepsini arkeoloji adı altında toplamak çok zor ve onun eğitimini, lisans eğitimini vermek de neredeyse herhalde imkansız. Hakkı verilmez en azından. Dolayısıyla Hem kronolojik olarak hem de bölgesel olarak ayrımlar vardır dalların incelendiği.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi klasik arkeoloji. Nedir klasik arkeoloji? Aslında klasik çağlar dediğimiz zaman ya da klasik dönem dediğimiz zaman, çağlar denildiği zaman Yunan ve Roma medeniyetlerini inceleyen bir bilim dalı olarak düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Ama sadece Yunan ve Roma medeniyetleri değil, Ege ve Akdeniz dünyasındaki ve tabii ki diğer coğrafyalara da yayılıyor pekala, özellikle Roma İmparatorluğu. Bu kültürlerle ilişkisi olan diğer kültürleri de aslında inceleyen bir ana bilim dalı. Daha farklı ana bilim dalları var. İşte Mısır arkeolojisi olabilir, prehistorya olabilir. Yani tarih öncesi zamanları inceleyen bir bilim dalı. Protohistorya ve Ön Asya arkeolojisi.
Bunlar hep farklı
Onlar ayrı ana bilim dalları.
dalları. Hı hı.
Eğitimleri de o bölgeleri, ilgili bölgeleri ve kronolojilerini ilgilendiren ana bilim dalları oluyor.
Sen ayağının tozuyla Amerika'dan geldin. Yeni geldin. Yurt dışı çalışmaların değil mi?
Evet, evet, evet.
Orada
Aralık ayında, Aralık sonuna doğru döndüm ben Türkiye'ye.
bayağı da uzun kaldın.
Evet, Eylül ayında gittim.
Hı hı.
Bir 3-4 aylık bir süre Amerika'daydım.
Nerede? Ne çalışmaları yaptın?
Amerika'da Los Angeles'taydım.
Hı hı.
Getty Müzesi vardır, dünyaca ünlü ve Getty Vakfı'nın kurduğu birkaç tane, iki tane müzesi var Los Angeles'ta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu Getty Vakfı her yıl düzenli olarak temalar belirliyor.
Hı hı.
Dünya çapında duyuruya çıkıyor ve bu tema konusunda projeler sunuyor bilim insanları.
Hı hı. Hı hı.
Gençlere yönelik olarak da var ama hani biraz daha deneyimli akademisyenlere yönelik olan bursları da var. Geçtiğimiz son 2 yıl tema Anadolu ve klasik dünya. Yani Anadolu ve Yunan Roma dünyasıyla olan ilişkileri.
Hı, çok güzel.
Benim asıl uzmanlık alanım Lidya arkeolojisi.
Biliyorum. <laughs>
Uzun yıllardır o konuda çalışıyorum. Lidya ve diğer
Hı hı.
medeniyetler arasındaki ilişkiler, kültürel ilişkiler asıl benim ilgi alanım. Dolayısıyla böylesine bir burs başvurusunu duydum. Tam dedim hani konu itibariyle bana çok yakın.
Senin alanın. Evet, evet.
Bir de son derece prestijli bir burs bu. Bu bursa yılda aşağı yukarı yani benim başvurduğumda bir 500'e yakın başvuru vardı. Geçtiğimiz yıl farklı bir tema sunuldu. Orada da yine aynı rakamlar. Ortalama 20 kişi seçiyorlar. Dünya çapında açılıyor.
Müthiş. Kabul aldın.
Kabul aldım. Evet, çok teşekkürler.
Gurur duydum.
Ben de çok mutlu oldum. Çünkü çok güzel olanakları var.
Değil mi?
Her şeyle hem şunu istiyorlar.
Mesleğinle ilgili.
Çalış, istediğin her şeyi biz sana sunalım.
Araştırma görevlisini sunalım, evini, dayalı döşeli evini sunalım, maaş verelim, ofis verelim, ulaşımını sağlayalım.
Oh, çok, <laughs> çok
Ama sadece de çalışma, aynı zamanda bilimsel tüm etkinliklere, sanat etkinliklerine de katıl, sürekli davetiye geliyordu bu doğrultuda. Benim için hani çalışmak zaten keyif aldım, sürekli yaptığım bir şey. Ama oradaki şöyle avantaj oldu. Bir kere okuduğum önümde, okumadığım arkamdaydı. Her tür yayına ulaşabiliyordum.
ne kadar güzel. Ne güzel söyledin. Ulaşım, erişim kolaylığım var.
Erişim kolaylığım vardı ve sadece o araştırma konusu da 3 ay boyunca çalıştım. Yani bu büyük bir lüks.
Çok güzel.
Neden? Hani çalışan bir anne, çalışan bir kadın, aynı zamanda eğitim de veriyorum. Dolayısıyla bütün bunlara 3 aylığına bir ara verip, mola verip tamamıyla araştırma konuma yönelmem müthiş bir ivme kazandırdı diyeyim.
Mola, ara, evet. Yoğunlaştın.
Zaman kazandırdı aynı zamanda.
İvme, zaman, çok da motivasyon olmuştur bundan sonrası için. Çok harika olmuş.
Evet.
Uluslararası yayınların da var senin. Harvard Üniversitesi'nde ve Pennsylvania Üniversitesi'nde değil mi?
Evet.
Onların yayınlarında yazarlık ve editörlük yaptığın kitaplar var değil mi?
Evet, şimdi tek başına yazdığım kitap, ortak yazılan kitaplar ve editörlüğün, tabii farklı üniversiteler de var ve editörlüğünü yaptığım kitaplara baktığımızda herhalde bir rakamını tam hatırlamıyorum ama bir 7-8 rahat vardır diye düşünüyorum.
Çok müthiş. Bu üniversiteler bünyesinde değil mi? Hı. De vardır. Hı hı. Ay, çok gurur duydum. Çok çok güzel.
Bunlardan bir tanesi Harvard Üniversitesi'nde basılan kitap, Sardis kazılarıyla ilişkili 3 yazarlı bir kitap.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diğer ikisi, birisi Amerikalı, diğeri İngiliz.
Birlikte çalıştınız.
Birlikte çalıştık, birlikte yayınladık Harvard Üniversitesi yayınında.
Hı hı.
Tek başına yayınladığım kitap Pennsylvania Üniversitesi tarafından basıldı.
Hı hı.
O da Gordion'la ilişkili, Gordion'daki Lidya kültürüyle ilişkili, Lidya seramikleriyle ilişkili bir yayın. Onun dışında daha var, yani vaktinizi almayayım burada.
Ay, çok güzel. Mutlaka, mutlaka vardır.
Daha farklı editörlüğünü yaptığım yayınlar var. Onların da temaları farklı.
Biz şimdi çok şanslıyız. Ege bölgesindeyiz. Hani Sezen Aksu'nun bir şarkısı var ya, kalbim Ege'de kaldı diye. Hani benim de kalbim Ege'de atıyor.
Evet.
Hani eminim senin de öyledir.
Evet.
Yani müthiş bir, şimdi ben felsefe öğrencisiyim.
Hı hı. Ne mutlu. <chuckles>
Evet, Miletos burnumuzun dibi, felsefe orada başlamış. Yani Thales ilk filozof orada yaşamış. Efes öyle, Pirene öyle, Bergama çok yakın, Pergamon, yani üstüne kitaplar yazılmış. Ahmet Ümit'in kitabı, romanı var, Kayıp Tanrılar Ülkesi diye.
Hı hı.
Dünyanın ilk psikiyatri hastanesi orada kurulmuş. Yani Simirna, İzmir zaten hani savaşçı kadınların, Amazonların şehri diyebiliriz.
Evet, evet, evet.
Yani müthiş bir tarihin tam ortasındayız. Bu da bizim için büyük bir şans değil mi? Senin mesleğinle de bakarsak Sardis diyorsun, çok yakın.
Kesinlikle.
Hani Lidyalılar parayı bulmuşlar.
Tabii, tabii.
<laughs>
Yani bir elimize atıyoruz parayı bulan uygarlığa gidiyoruz.
Evet.
Bir elimize atıyoruz Pek çok bilgenin ve filozofun yaşadığı toprakları elleyebiliyoruz, dokunabiliyoruz.
Evet, evet.
Onların gördüğü yapıları görebiliyoruz. Bu müthiş bir ayrıcalık.
Hı hı. Değil mi?
İzmirli olabilmek ve İzmir'de arkeoloji mesleğini yürütebilmek. Benim uluslararası arkadaşlarım hep gıpta ve kıskançlık içerisindeler.
Öyle mi? <chuckles>
Neden? Çünkü ben müzelere çok rahatlıkla ulaşabiliyorum, eserleri çok kolaylıkla görebiliyorum.
Ulaşabiliyorsun.
Kazılara hemen kısa, küçük bir organizasyonla hemen gidebiliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla gerçekten bu avantaj, ama önemli olan sanırım buradaki avantajı iyi değerlendirebilmek diye yatıyor.
Ha tabii. Görebilmek, fark edebilmek, mutlu olmak bundan.
Görebilmek, fark edebilmek ve evet ve hani bizim meslek dalında görev yapan kişilerin de aslında büyük bir sorumluluğu.
Hı hı.
Halka, topluma, ne kadar değerli topraklar üzerinde yaşadığımızı onların anlayabileceği dilde.
Hı hı. Hı hı.
Neden onların anlayabileceği dilde diyorum? Yani yanlış anlaşılmasın burada. Biz genelde hani bilim dalıyla uğraşan insanlar daha çok birbirimize anlatırız ve aşırı detaylara inebiliriz, bilimsel detaylara.
Hı hı. Hı hı.
Ama halkın ya da konuya ilgi duymayan kişileri ilgilendiren detaylar değildir onlar. Asıl oradan onu güzel o bilgileri harmanlayıp anlaşılabilir dilde çocuklara, gençlere, yetişkinlere, ilgi duyan tüm yetişkinlere doğru yoldan, doğru kanallardan aktarım yapabilmek gerekiyor.
Hı hı. Bu nasıl olabilir? Bununla ilgili üniversite bünyesinde ya da dışında çalışmalar var mı?
Tabii çok güzel çalışmalar var.
Vardır mutlaka. Hı hı.
Çok güzel çalışmalar var. Bir kere çocuk atölyeleri her zaman aşağı yukarı her müzede şimdi artık popüler oldu bu.
Değil mi?
Çocukları tarihin içerisine entegre etmek, işte Yeşilova'da geçmişi yaşatmak, işte kıyafetleri giydirmek vesaire gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok Yeşilova çok kullanılır. Agora keza aynı şekilde. Sümürna, Bayraklı'daki eski Sümürna yerleşiminde de aynı şekilde organizasyonlar var.
Hı hı.
Çocuklar en başta aslında ve aslında bunu Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki anlaşmalarla da aslında orta öğrenim talebelerine, lise talebelerine de çeşitli konferanslarla anlatıyoruz.
Hı hı. Anlatıyorsunuz, yapılıyor yani bu tür çalışmalar.
Evet, evet. Tabii tabii yapılıyor, yapılıyor.
Çok güzel. İlgi gösteriyor mu çocuklar ve herkes diyeyim?
Tabii ki artabilir. Kesinlikle. Yani ben geri dönüşlerim benim çok güzel oluyor. Ben hiçbir teklifi reddetmiyorum okullardan gelen.
Ha ne güzel.
Hepsine kim çağırıyorsa mutlaka gitmeye çalışıyorum.
Ah, güzel.
Ve geri dönüşleri öğretmenleri aracılığıyla oluyor.
İşte şey diyenler oldu mesela, Gül Hanım siz anlattıktan sonra bir 3-4 öğrencim kesinlikle arkeolog olmaya karar verdi. Ya bu bile yetiyor insana.
Ne kadar güzel. Kesinlikle.
Herkese yetişmek, herkese ulaşmak mümkün değil ama büyük bir toplumun içerisinde birkaç kişiyi ya ışık olabiliyorsak ne mutlu bize.
Ne mutlu, ne mutlu size. Stephen King'in Yazma Sanatı diye bir kitap var. Bu benim başucu kitabımdır. Yazmaya dair çok değerli bilgiler edindiğim bir kitaptır.
Hı hı.
O kitapta bir bölüm var. Çok güzel bir metafor yapmış Stephen King. Yazmayı kazı yapmaya benzetmiş. Yani müthiş bir metafor. Kısacık bir bölüm. Orayı okuyacağım. Sonra senin görüşlerini alacağım.
Tamam.
Hikayeler kalıntıdır. Önceden var olan keşfedilmemiş bir dünyanın parçalarıdır. Yazarın işi alet çantasındaki aletleri kullanarak her bir parçayı topraktan mümkün olduğunca zarar vermeden çıkarmaktır. Bazen çıkardığınız fosil bir deniz kabuğu kadar küçük olur. Bazen de o devasa kaburgaları ve sırıtan dişleriyle bir dinozor kadar kocamandır. Her ikisinde de ister kısa bir hikaye ya da 1000 sayfalık dev bir roman olsun, kazı teknikleri temel olarak aynıdır. Bu metaforu ben çok seviyorum ve ben yazmayı öyle yaşıyorum.
Çok güzel. Evet.
Yani toprağın altında böyle müthiş bir hikaye var. Doğru zamanda, doğru tekniklerle onu ortaya zihin boyutunda önce, sonra da işte sözcük boyutunda ortaya çıkarmak.
Çok güzel aktarmış.
Değil mi?
Kesinlikle son sözüne kadar, son kelimesine kadar katılıyorum Stephen King'in. Aslında arkeolojiyi, daha doğrusu arkeoloji mantığını sadece kazıdan ibaret değil.
Hı hı. Mutlaka, mutlaka değil.
Zaten oradan da anlıyoruz Stephen King'in de aktarımından kazıya ve arkeolojiye benzetiyor.
Tabii.
Aslında aklımıza gelen her alana uygulayabileceğimiz bir
Doğru söylüyorsun. Evet. Evet.
felsefi bakış açısı, metafor olarak kullanabileceğimiz bir bakış açısı.
Doğru.
İnsanın kendine dair bile eğer kendinizde dipte kalan, hiç açığa çıkmamış, saklanmış, bastırılmış tüm duyguları da ortaya çıkmak bazen belki bir psikiyatrist, belki bir psikolog, asıl belki arkeolog göreviyle, evet, herkes olabilir.
Tabii. Kim bilir neler var. Bir dost olabilir, bir arkadaş, izlediğiniz bir film, bir hikaye.
Okuduğumuz bir kitap bile olabilir.
Tabii bir kitap, aynen.
Onun ortaya çıkartılması bile aslında kazı işi.
Değil mi?
<laughs> İnce.
Sen sahada bulundun. Yani saha, bu sözcük doğru mu bilmiyorum.
Tabii.
Saha değil mi?
Doğru, doğru.
Bunu böyle kullanabiliriz. Yani kazı, şimdi artık bildiğim kadarıyla daha çok işin değerlendirme kısmındasın, değil mi?
Tabii ki.
Bunu bir anlatsana bize.
Evet, evet. Şimdi arkeoloji uzun soluklu bir macera aslında. Kazı onun sadece bir bölümü.
Aha.
Kazmak zorundayız ki ortaya çıksın.
Çıksın.
Kazı çok meşakkatli, sabahın çok erken saatlerinde gün doğmadan kalkılıp araziye gidildiği, işte güneşten mümkün olduğunca az yararlanmak adına, çünkü yazın yaptığımız için çok sıcak altında çalışmak zorunda kalıyoruz.
Gidildi. Evet, doğru.
Dolayısıyla o süreyi birazcık kısaltma adına sabah çok erken başlarız biz arazide çalışmaya. Yorucudur.
Mutlaka.
İşin bir kısmı mutlaka hani biz taşınabilir ya da taşınmaz arkeolojik varlıklı tarihi eserleri ortaya çıkartabilmek için kazmak zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Çeşitli yöntemler, teknik yöntemler yardımıyla.
Hı hı.
Ekip işi, sadece arkeologlar çalışmaz bizde. Aynı zamanda yerel halkla iç içeyizdir.
Hı hı.
İşçilerimizi oradan alırız.
Hı hı.
Aynı zamanda mimar bizde çalışır, topograf bizde çalışır, konservatör ve restoratörler bizle çalışır.
Hı hı.
Bunun sayısını arttırmak çok o kadar fazla bilim dalıyla biz ortak multidisipliner, disiplinler arası çalışmak zorundayız ki işi güzelleştiren kısmın da o olduğunu düşünüyorum.
Bu da işin değerini de arttırıyor. Çalışıyorsunuz. Tabii.
Kazı onun bir bölümü. Bir de çıkan eserlerin değerlendirme kısmı var.
Hı.
Bunlar müzede olabilir, kazı deposunda olabilir, anlık çıkan eserler olabilir.
Hı hı.
Onları biz bugün müzelerde ya da yayınlarda, kitaplarda görebiliyorsak uzun bir yolculuğun sonunda o yayınlara ya da aktarımlara ulaşıyor ya da görsel olarak bize bir şekilde ulaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kazı, bilimsel değerlendirme ve yayın şeklinde ve aynı zamanda sergileme şeklinde bir yolculuğu var.
Yayın.
Ben evet yaklaşık 20 yıldır işin mutfak ve laboratuvar kısmındayım diyeyim.
Ama çok güzel.
Araştırma kısmındayım.
Bu da aslında bir hikaye yazma. Yani siz ortaya bir şey çıkarıyorsunuz ve onu değerlendiriyorsunuz.
Evet.
Arkasındaki gerçekleri buluyorsunuz. Bunun için çok araştırmalar yapıyorsunuz, çok okuyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu çok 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 değerli, çok müthiş bir şey.
Kesinlikle çok okumak gerekiyor. Evet.
Mucize yani. Ben böyle şeyleri, ortaya çıkan şeyleri çok seviyorum.
Evet. Yani gezmek, okumak, tartışmak, fikir teatisinde bulunmak, ekip olarak çalışmak, bunların hepsi gerekli.
Evet, hepsi. Ekip olarak çalışmak da çok değerli.
Her birinin ayrı güzelliği var.
Ah, çok güzel.
Köyde yaşamanın getirdiği keyif var. Sabah erken tertemiz bir havaya uyanmak, aylar boyunca süren bir süreçten bahsediyoruz.
Uyanmak var.
Dolayısıyla güzel. <laughs> Ben çok keyif alıyorum.
Çok güzel. Ah, çok çok sevindim. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Çok ne güzel seninle olmak, burada böyle sohbet etmek.
<laughs> Aynı şekilde.
Biz biraz sonra sohbetimize kahve içerek devam edeceğiz efendim.
Tamam, tamam.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ne mutlu.
Görüşmek üzere bir sonraki programda.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.